Sene 85'te mesela askerde geldim, 3 ay sonra bu kazayı geçirdim. Ondan sonra bu ayak, sol ayağımı kestim. Ne bir işe girdik, ne bir şeye girdik. Ondan sonra 40 yaşından sonra evlendim. İki tane çocuğum var, bir liseye gidiyor, kız çocuk da 5'e gidiyor. Kirada oturuyorum. Geçenlerde ondan sonra geçen sene aldım bir teneke yağ 240 milyondu. Bu sene gittim aldım bir aylık sakatlık maaşı bir teneke yağ. Abi gelir yok, bir şey yok. Acaba bu sakat ayağı yoktur, geliri yoktur, çalışamıyor. Acaba bu insan nasıl gideriyor? Vallahi geceleri ben bazen yatıyorum, yatamıyorum ha. Bazen gidiyoruz yani orada burada 50 milyon mesela borç ediyoruz. Günde gidiyor kuru ekmek alıp eve götürüyor. Yani o kadar ki sıkıntı çekiyoruz ha. Ben diyorum ki ya işte bu milletvekilleri olsun, şeyler olsun. Ya bizim üzerimize dursun der ya gerçekten bu adam bu ayda bu 870 milyon bu sakatlık maaşı alıyor, bir teneke yok. Bu adam nasıl bu geçimini sağlıyor? Hiç olmazsa yani böyle bize bir ayda bir 2 milyar, 2,5 milyar versen iyi kötü bir kuru ekmeğimiz yani çocuk bir tane diyor. Yani odur, başka bir şey yok. Yani ben de diyorum ki yani işte bize sahip çıksın, bu engellerin bu maaşını biraz artırsın, bizi yazık günahtır. Vallahi biz en çok zor çeken biz engelleriz yani, biz sakatlarız. Ya hiç kimse bize bakmıyor. Allah rızası için biz diyoruz ki elinde gelene kadar bu sesimi duysunlar. Yani bizi unutmasınlar. Çok zor çekiyoruz. Vallahi gece yatamıyoruz sıkıntıdan. Gidemiyoruz bir kilo sebze alak eve götür. Dün dedim bir giden çocuklara limon alan, bir kilo limon geçenlerde aldım 7 milyondur. O gün 70'im diyor 18 milyon. Her gün her gün sabah kalkır artışı. Hiçbir şey alamıyor. Elemiyor bir kilo domates alamıyor eve götür. Para yok. Senin onun gibi arkadaşlarda 50 milyon borçlarım iki gün buraya ekmek alıp eve götür. Yani ben demek istedim budur. Yani sakatlara sahip çıksın. Vallahi biz çok zor çekiyoruz. Yani bizi yazık günah.